Merhaba, hoş geldin. İnsan sahip olduğu özelliklerle doğadaki diğer canlılardan farklılaşır. İnsan elleri sayesinde pek çok şeyi rahatça, zorlanmadan yapabilir. İnsan elinde başparmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı ve serçe parmak olmak üzere toplamda 5 tane parmak vardır. Bu parmaklar arasında başparmak insan için çok önemlidir. İnsan baş parmağı doğuştan sahip olduğu için bu parmağın önemini belki fark edemeyebilir. Ama eğer baş parmağımız olmasaydı günlük hayatımızda kolayca zorlanmadan yapabildiğimiz pek çok şeyi yaparken ya zorlanırdık ya da asla yapamazdık. O zaman gelin bu videoda baş parmağın neden önemli olduğuna hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Başparmak insan elinin yan tarafında bulunur. Diğer parmaklara göre biraz daha kısa ve kalındır. İnsan elleriyle pek çok hareketi yapabilir. Bu hareketlerin anlamlı ve işe yarar hale gelebilmesini sağlayansa baş parmaktır. Başparmak sayesinde bizler bir şeyleri tutabilir ve taşıyabiliriz. Örneğin içi yiyecek dolu bir alışveriş poşetini taşıdığımızı düşünelim. Eğer başparmak olmasaydı poşetin ağırlığını taşıyabilecek güce sahip olsak bile bu poşeti taşımak bizim için son derece zahmetli ve zor olurdu. Yazının icadı tarihteki en önemli icatlardan biridir. Yazı elde edilen bilgilerin kaydedilmesini ve gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlar. Bu sayede günümüzden binlerce yıl önce yaşamış uygarlıklar hakkında bilgimiz var. Eğer başparmak olmasaydı yazı muhtemelen hiçbir zaman icat edilemezdi. İnsanın yazı yazabilmesi için kalemi tutması gerekir. Başparmak kalemi tutma görevini görür ve kalemin sabit durmasını sağlar. Baş parmağınızı kullanmadan yazı yazmayı denerseniz normalde rahatça yapabildiğiniz bu eylemin aslında ne kadar zor olduğunu ve hatta imkansız olduğunu kolayca fark edebilirsiniz. İnsanlar rahatça yemek yemek için çatal, bıçak gibi aletleri icat etmiştir. Eğer baş parmağımız olmasaydı bu aletleri tutamazdık ve yemek yemek bizim için son derece zor bir iş haline gelirdi. Hatta meyve, çekirdek gibi çatal bıçak olmadan da yiyebileceğimiz yiyecekleri tutamadığımız için normalden çok daha zor yerdik. Kısacası insan elindeki en önemli parmak baş parmaktır. Eğer baş parmağımız olmasaydı elimizdeki diğer 4 parmağın hareket kabiliyeti çok sınırlanırdı ve hatta bu parmaklar işlevsiz hale gelirdi.
Baş parmağımız sayesinde bizler istediğimiz her şeyi tutabiliyoruz. Tutarken o nesnenin sabit durmasını sağlayabiliyoruz. Bir eşyayı bir yerden başka bir yere kolayca taşıyabiliyoruz. Yazı yazmak, resim yapmak, örgü örmek, yemek pişirmek gibi elimizle üretebildiğimiz her şeyi baş parmağımız sayesinde yapıyoruz. Eğer baş parmağımız olmasaydı insan medeniyeti gelişip bugünkü durumuna gelemezdi. İnsanlar günlük hayatlarında elleriyle yapabildikleri hareketlere o kadar alışıklar ki bu hareketleri yapmak onlara çok kolay geliyor ve baş parmağın önemini belki de bu yüzden fark etmiyorlar. Baş parmağımızı kullanmadan bir gün geçirmeye çalışsak ya da baş parmağımızı kullanmadan normalde yaptığımız şeyleri yapmaya çalışsak baş parmağımızın ne kadar önemli olduğunu kolayca fark edebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.